Sınav öncesi heyecanlı mısın? Nasıl hissediyorsun?
Ee, heyecanım yok. Zaten benim hocam ekibiyle çalıştım diyebilirim. YouTube'dan videolarını izledim, test kitaplarını çözdüm. Ben onlarla hazırlandım. Heyecandan daha çok şey var şu an, <laughs> stres var. Acaba hani bildiklerimi yapabilecek miyim? Zaten beşinci senemde olunca artık şey olmuş oluyor. Birazcık daha alışmış oluyorsun yani.
Evet, heyecanlıyım. Bayağı heyecanlıyım hatta. Ee, Bayram Meral ve Ramazan Yetkin hocamlara da bol selamlar.
Ee, çok heyecanlıyım. Çok çalıştığım bir sene oldu. Umarım güzel sonuçlar alırım. Yani heyecanlıyım bayağı. Ee, bu sene benim hocam ekibiyle hazırlandım. Ee, güzeldi. Ee, bayağı çalıştım. Umutluyum.
Sınavınız nasıl geçti? Beklediğiniz gibi miydi?
Ve açıkçası beklediğimden biraz daha iyiydi yani daha zor bekliyordum. Tabii çok da kolay değildi ama daha zor bekliyordum. Daha iyi geçti.
Sizi zorlayan konular oldu mu?
Yani bu sene bence benim için yani kendi adıma konuşayım. Yani coğrafya biraz daha benim için zordu. Ama hani yapılabilirliği olduğunu düşünüyorum ama benim için coğrafya zordu diyebilirim yani.
Beklediğim gibiydi. Ee, orta düzeyde sorular vardı. Fakat zorlayıcı sorular da fazlasıyla vardı bence. Ee, genel kültür kısmında e, coğrafya sorularında biraz zorlandım. Ee, tarih dersi benim için kolaydı çünkü Ramazan Hoca'dan dinliyorum. <laughs> Gayet iyiydi. Türkçe de gayet iyiydi.
Yani sınav beklediğim gibiydi ama süre yetmedi. Eee, matematik biraz daha zorlayıcıydı açıkçası. Yani onun dışında başka bir şey yok yani. Yani kolay dediğim, kolay dediğim tarih olabilir. Tarihi çünkü çalışıyordum. Ramazan Yetkin sağ olsun. Onu izliyordum yani. Eee, kaçırmadık onun derslerini ama onun dışında diğer dersler hani yani süre yetmedi diğerlerine baktığım zaman. Matematik de zordu.
Bence sınav zordu. Özellikle önceki senelere göre bayağı zordu yani.
Ya sınav genel olarak çok zor değildi. Zaten ben e, benim hocamdan, tarihten Ramazan Yetkin'den hazırlanıyorum sınava. Ya tarihte bayağı yaptım. yirmi yedi soruda yirmi üç yirmi dört civarı yapmışım. Yani çalışmadığım konular da vardı. Vatandaşlıkta her konuyu bitirmedim. Ben A G S'de, A G S'ye de hazırlanıyorum zaten. Vatandaşlıkta ortalama beş altı soru çözdüm. Zaten mevzuat konularıyla bazısı aynı. Türkçe soruları dört beş soru civarında kolaydı. dört beş soru haricinde bayağı kolaydı. Matematik orta düzeyde. Ee, tarih zaten söyledim. Coğrafyada ortalamaydı genel olarak. Güzel bir sınavdı.
Sınav güzel geçti. Bir tek biraz matematik zorladı. Geçen seneye göre farklıydı. Ama tarih, vatandaşlık soruları kolaydı, güzeldi. Türkçe bir de aşırı basitti. Hepsini fullledim. İnşallah güzel bir sonuç gelir.